Çok yoruldum be babam. Hayat denilen bu acımasız çark yordu beni. Hani otur evlat anlat diyorsun ya bazen. Neyi anlatayım ki? Çivisi çıkmış dünyanın bozuk düzenini mi? Güvendiğim dostlarımın bir bir gitmesini mi? Yoksa yalnızlığa dost olmuş şu yüreğimin yalan gülüşlerini mi? Yoruldum be babam, yoruldum. Çok yoruldum be babam. Seni de dinlemedim, kusura bakma. Ama ben yapılan her şerefsizliğe karşı hep dik durdum. İte, çakala eyvallah etmedim. En kötü huyum da herkesi kendim gibi gördüm. İşte ben orada öldüm. Çok yoruldum be babam. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Hani bir sözün vardı. Evlilik kutsaldır. Evlat, sakın eşine sırtını dönme derdin. Ben hiç sırtımı dönmedim babam. İşte bu yüzden belki ondan da sırtımdan vuruldum be babam. Bakma böyle durduğuma. Üflesen yıkılacak haldeyim. Gözümde tutuyor babam. Hakkını helal et babam. Hakkını helal et babam. Helal et. Çok yoruldum be babam. Bakma ayakta durduğuma. Dizlerimin üzerine çökmek üzereyim. Alıp başımı gidesim var bu dünyadan. Var babam, var. Kadehlere dost olasın, her kavgaya dalasın, yalnızlığa isyan var. Çok yoruldum be babam. Sakın kızma bana ama babam, ölesim var. Aşka da küstüm babam. Her gelen hayatımı darmaduman etti. Önce seviyorum dedi, sonra terk etti. Bunlar aşkı üç günlük oyun mu zannetti? Yoksa kalpleri kiralık, tenleri satılıktı da benim adamlığımı mı fark etmedi? Çok yoruldum be babam. Çok yoruldum.